Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Çuki'yim. Bugün sizlerle Mınıshoot Adventures oynuyoruz. Oyunun daha tam bir sürümü yok. Demo sürümünde. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Aslında ben bu oyunu biliyorum. Biraz oynadım. Bana göre çok güzel bir oyun. Burayı ben çevirip size zaten söylerim. Şimdi direkt çıkıyorum. Wow. Evet, çıktım. Beyler öncelikle selamun aleyküm.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Burayı kıramıyoruz. Açtım burayı. Güzel. Orada bir silah gibi bir şey var. Tamam, silahı aldık. Evet, ateş etmeymiş cidden. Gayet güzel. Biz minnak bir uçağız. Minnak minnak ateş ediyoruz ve mini shoot oluyoruz. Yay. Yanlışla taba bastım ve bir şey açıldı. Neyse, bakarız ona. Şu anda ben düşmanları katletmekle ilgileniyorum. Ölmüyordu lan düşman. En başta zaten çevirmişimdir. İşte dronlardan bahsediyor. Bütün arkadaşlarımız yok olmuş. Şurada bir yer var. Tamam, gayet güzel. Çok güzel. Oyun daha demosunda arkadaşlar, bildiğiniz gibi, e, söylediğim gibi. Bu yüzden de oyunda yapılabilecek şeyler öyle aşırı fazla değil. Yani bir bölümlük bir seri olacak. Allah, boss fight. Bir bölüm sürecek. Yani bu e, seri. Ama tabii severseniz de oyunun kendisi çıktığı zaman, yani Ocak iki bin yirmi dörtte çıkacak oyun. Oyun çıktığı zaman sizlerle beraber oynayabiliriz. Neyse, çok konuştum. Biraz odaklanalım. Şu bossları kes. Çerezdi sanki.
Ananı sikeyim.
Evet, buralarda yakıt var. Ha? Level atladım. Ne verebiliriz? Fire rate verdim. Pıt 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 diye vuruyor artık. Dur bakayım, şöyle farkı anlamamız mümkün. Mesela bir, iki, üç. bir, iki, üç. Oo, çok belli lan. Farkı anlamayan maldır bu arada. Ve geldik. Burada bir şey, e, bir abimiz söz konusu. Hemen kurtardık. Kurtardık yalnız. Evet.
Ha, bu bir şeyler satıyordu, hatırladım şimdi. Tamam. Şimdilik alamıyoruz o sattığı şeyleri ama ileride alabileceğiz. Oyunun müzikleri bayağı güzel. Demosunu e, aşağıda linki koyarım. Oradan isterseniz ulaşabilirsiniz oyuna. Ve cam parçası bulduk. Evet. Oyunun trailerında gördüm. yedi canımız olabiliyordu galiba. altı ya da yedi can. Yani o kadar canı nereden bulacağız? Artık düşünün. Oyun çıktığı zaman hayvan gibi şey olacak. Bakın şöyle garip bir şekilde oluyorsa bilin ki orada gizli bir geçit vardır.
Yok amına.
Oyun çıktığında bayağı bir bölge olacak. Yani bunun sezonuna başlarsam eğer yüksek ihtimal bir on on iki bölüm sürer yani. Bayağı uzun bir sürer yani.
Yok.
Burada hiçbir şey yok. Ha, burada boss fight var. Boss fight. Şu reisi bir alalım aşağı. Allah. Allah. Daha da fazla geleydiniz ya. Al. Of ne güzel. O kadar hızlı ateş etme olmasa yüksek ihtimal alamazdık onu. E yeter. Oo, bu ne lan, sniper falan. Adam mısınız lan siz? Şimdi bir dakika. Ha, şuradayım sniper. Öyle diyorum, kim ateş ediyor? Tamam. Bundan sonrası çok da zor olmaz diye düşünüyorum. Aa, level atladık. Adam olun lan. Easy peasy. Şimdi burayı temizledik. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Şöyle garip bir şekil var. Aa, sağda da bir yer var. Pil var. Bu da bize enerji veriyor. İleride boost falan alacağız. O boost'un süresini falan arttırıyor yani. Gayet güzel. Mutlu mesut uçağımla gidiyordum. Ve bir anda düşmanlar karşıma çıktı. Dedim ki siz kimsiniz uşak? Onlar da dedi ki ananı... <laughs> Böyle demediler bu arada. Ha, bakın şurada da bir yer var. Bunun içinde trailer'da gözüken uçma şeyi lazım. Denizin üstünde uçabilme ya da denizde yüzebilme, ne dersiniz deyin artık. O lazım. Yani oyun bayağı gelişecek. Alfa ile Demo arasında, daha doğrusu oyunun çıktığı andaki ile demosu arasında bayağı bir fark olacak ki bu fark da çok rahat anlaşılabilecek. Bu ne, dash atıyordu bu. Oh.
O deşi attırmam. Attı ama öldü. Hop. Ne oldu lan? Gayet güzel. Buradan da cam parçası alıyoruz bir tane daha. Eğer iki tane daha bulursam dört canım olacak. Güzel. Şöyle bir yer var. Gidelim. O ne lan? Ha, orada da bir adam varmış. Tamam. Şöyle gidelim. Ve neredeyim? Aa, bölüm geçince canımız eşitlenince şey oluyor. Düzeliyor da yeni uçak geldi. Abi vurulmuyor. Ha. Bakın canı azaldığında kızarıyor. Daha şeyde olduğu için koyardım yani. Al, bu oyunu beğenenler alfa testine girmek isterse, ki oyunun alfa testi var. Ağustos'ta ben yapımcıya yazdım. Ağustos'ta olabilir dedi. Alfa testi. Oo, wow, o ne lan? Kanka sen çok büyüksün. Önce büyük olana. Arada küçükler de yattı aşağı olsun. Oğlum büyük çok büyük. O nasıl cümle lan? Kanka büyük çok büyük ya. Heh, bundan çıkan paralar mesela şöyle büyük bir para çıktı ya. Bundan çıkan bu para da işte o bir şey satanlardan al, bir şey almamıza yarıyor. Evet. Ve evet. Bir tane daha level atladık ve bu sefer hasar verdim. Oo, bayağı hızlı tek atmaya başladım. İki tane vuruyorum ölüyor lan. Anlamadım ki ne oldu bir anda. Geçemiyorum. Lan ne oluyor? Bak, iyi ki hasar vermişiz ha. Hasar vermesek orada onları alamazdık. Evet. Zıp. Burası boss fight değil mi? Koskoca bir alan yapmışlar. Tabii ki de boss fight olacak. Lan nasıl ölmedi o? Neyse. Canım doldu hemen. Öl lan. Oo, bunlar nereye gideceğimi tahmin edip vuruyor lan. Baksana nereye sıkıyor bak. Nerede olduğum yere değil de gideceğim yere sıkıyor. Kanka sen nesin ya öyle? Abo. He, bu böyle yaparken böyle tık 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 tık. Oo, çok vurdum. Ah be, ölüyordu. Bir tane daha yaparsam ölür. Çerezdi sanki.
Ananı.
İki tane büyük paradan oldu. Tamam. Geçelim.
Ve evet. Bu arada demo da arada sırada update alıyor. Mesela eskiden ilk demo çıktığında böyle bir yer yoktu. Buraya gidebiliyoruz artık. Tabii şu an biz gidemiyoruz ama. Ee, bu ilk bölgedeki boss'u kesince gidebileceğiz oraya. Ve bir tane daha geldi. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Denizde uçanlar. Şimdi kritik şansı diyor. Geç. Range verelim. Daha uzağa gitsin. Ta nereden vuruyorum şu an? Ha? Ha, buraya açıldı. Tamam. Tamam, yukarı gitmedik. Bir de yukarı gidelim bakalım. Aha. Ha, boss fight. Beylerse ha. Wow. Koca olan. E direkt aldım ben bunu. Aha. Geliş animasyonları çok tatlı ya. Ay. Neyden yedim? He, ondan yedim. Evet. Bir can parçası daha aldık. Bir tane daha alırsam dört canım olacak. Çak. Ama bura ne? Oğlum gidin lan, işim var. İşim var gücüm var be hayvan. Bastım, nere açıldı? Ha, bura açıldı. Buraya hiç gitmedik. Oraya bakalım neymiş orası. Mutlu mesut giden bir uçağım ben. Buraya biz ilk kez mi geliyoruz lan? Evet. Oğlum basın gidin lan. Tamam, bu burayı açtı. Oradan geldik zaten de. Şöyle girelim bakalım burası neymiş. Evet, boss fight. Aa, dört canımız olacak bu boss fight'tan sonra. Güzel. Öl lan. Yat lan aşağıya. Şu büyü, büyüye gir, büyüye. Büyük bayağı fazla şey atıyor. Hadi Allah'a emanet. Abi yanlışla çarptım. Kendim çarptım ya. Adam bir şey yapmasına gerek kalmadı. Kendi kendimi öldürdüm zaten. Oo. Bu ne oğlum? Evet. Oyun niye donuyor şu an? Asıl oyuncular bir canı kalınca belli olur lan. Yat lan aşağı. İki can geldi. Ve aa bak yukarıda da bir tane var. Bakalım. Evet, bir canımız daha oldu. Çok güzel.
Bu arada e, eğer bilgisayarınız kaldırmıyorsa üzülmeyin. Mesela oyunu beğendiniz ama bilgisayarınız kaldırmıyor. Ki bende de şu an biraz video çekerken donuyor yavaşça. Allah! Siz niye bu kadar büyüksünüz ya? Tamam, kestim. Ee, üzülmeyin çünkü şeyde... Bu ne oğlum? O ne lan, orada bir şey var. Ee, normal oyun çıktığı zaman, yani şu anki demo var ya. Normal oyun çıktığı zaman, yani Ocak iki bin yirmi dörtte. Bu arada oyunun Ocak iki bin yirmi dörtte çıkacağını ben kafamdan uydurmuyorum. Adamlar direkt Steam'de yazmışlar. Şu tarihte oyunumuz çıkacaktır. Herkesi bekleriz falan filan diye. Bu neymiş bu? Boost. Hadi abone Tokyo. Hadi bakayım. Oo, boss yeri açıldı. Şu anlık gitmeyeceğim boss yerine. Oo, sen niye bu kadar büyüksün ya? Lan ne, sen niye vuruyorsun bana? Neyse. Ne anlatıyordum ben? He. Ocak iki bin yirmi dörtte çık-, e, Ocak iki bin yirmi dörtte çıkacak olan oyunda daha iyi performanslı beraber gelecek. Şöyle ikili ateş etmeyi alıyorum. Artık ikili ikili vuruyoruz. Ki üçlüyü almak imkansız demoda. Ee, şöyle birazcık basalım gaza. Bayağı da iyiyiz. Hızlandık. Böyle gitmiş miydik? Buradan yukarı gittik, aşağı gittik. Zaten sağa gidemiyoruz. Yo, aşağı gitmedik. Ben niye uydurdum öyle aşağı gittik diye. Baba nasıl ölüyor? Yatın lan aşağıya tek tek. Gayet güzel. Tamam, level atladık. Bas gaza. Ha bak, bunlar enerji veriyor. Tamam. Burası nere abi? Ha, burada gizli yer var. Yokmuş. Sen niye ölmüyorsun lan? Ha, bu kırmızı. Oo, bu ekstra bir güçlü arkadaşlar. Mesela biz bunu iki saniyede öldürüyoruz ya. Bu ormana özel bir yaratık olduğu için adam ölümsüz adeta. Bak bunu iki tane vuruyorum, ölecek. Nerede lan? Öldü.
Atla ulan. Şöyle de geçtik mi? Ha, burayı açtık. Ne bu? Ha, şu koca yeri açtık. Çok tatlı animasyonları var ya. Allah, suya düştüm. Sen hayırdır lan? O zaman boss fight'a girelim. Let's go. Beyler selamun aleyküm. Ha, bize bu lazım. Allah. Zaten bir boss fight olacak illa. Olmasa video biter çünkü. Allah lan, bir canım var. Asıl oyuncular bir canı kalınca belli olur. Artık üç canım var. Lan ne yapıyorsun? Adam pusmuş orada ya. O neydi lan? Gayet güzel. Lan ben neyden hasar yedim oğlum? Al işte boss fight. Nasıl bir hızla gittim adama. Allah sen çok büyüksün. Bir de arkasında şey bırakıyor. Aa kestim, boss'tu bu. Çerezli, mayonezli, pekmez her şeyde. Yatın lan aşağıya. Anahtarı aldım. Solda da yazdı bir tane anahtarın var diye. Güzel. Şöyle çıkalım. Abi yeter. Oğlum kaç tane saldınız lan? O büyük abileri geldi. Ve gelse ne yazar? Hep sen oradan sıkarsın da biz sıkamaz mıyız lan? Yat oğlum aşağı. Oo. Saklanmış bir kırmızı buldum. Bunu açalım. En sonunda açıldı. Şurası açıldı. Şuradan bir yer var. Şöyle gidelim. Anahtarı aldık. Anahtarı aldık. Şimdi şuraya gideceğim. Ha, burada batarya varmış. Alalım. Şimdi daha yavaş gidelim. Bakın daha yavaş gidelim. Az önce baksana ne kadar gidiyor. Az önce kadar gidiyor. Az önce biraz gidiyor. Biraz gidiyor. Şu anahtarı. Aha. Koca küp. Ne diyeceğim ben? Koca küp dedim. Ha, oraya gidiyoruz. Allah. Baskın attılar. Beyler baskın basanındır. Adam olun lan. Açalım şurayı da.
Allah! Bir anda bir baktım koca koca toplar bana geliyor. Ha bir de bunlar ölmüyor ya. Metalden bunlar. Löp löp diye ses geliyor. Oğlum bu oyunun serisi de yapılır mı ki bilmiyorum ki. Böyle tek lokmalıkta başlanıp bitirecek bir oyuna benziyor. Ha buraya gidemiyoruz. Özel bir şey istiyor. Ve ne aldık? Koca küp. Ne oluyor oğlum? Ekran gidiyor. Bak mısınız? Nasıl geliyorlar ya? Şunlardan kırmızı çıksın ya. Yok çıkmıyor. Aa çıktı lan. Güzel. Anahtarı da aldık. üç tane de şeyimiz oldu. Fire rate verebiliriz. Şuraya nasıl gidiliyor lan acaba? Tamam oraya daha gitmeyelim. Bir tane daha lazım sonuçta. Aa boss fight. <laughs> Double kill. Triple kill. Oh my goodness. Ah be. Quadra kill. Penta kill. Bütün killer. Oo burası da hazine lan. İki tane gelirse hasar veririm. Ki gelmeyecek galiba ama bir buçuk geldi. Bir buçuk Adana kebap. Şimdi şuradan gidelim. Şöyle. Buralara hiç gelmemiştik. Allah bu ne? Yağdır lan. O kadar da hızlı değilmiş sanki. Şimdi ilk sola gittik. Ve anahtar var. Güzel. Sen yat aşağıya. Sen de bir acil yat aşağı. Bunlar çok fazla alan şey yapıyor ya. Allah. Yattık aşağı. Evet. Son anahtarı da aldık. Şimdi şöyle gidelim. Come on. Lan oyun dondu bir şey oldu. Bir de şuraya gitmek istiyorum.
Aa, burada da cam parçası var. Alalım. Neredeyse beş canımız olacak ama beş can yapamıyoruz herhalde. Aa bak, dördüncü canım direkt doldu. Zaten buradan gidemiyoruz. Buraya lan. Oo. Büyük para. İkincisi gelirse evet hasar veririm. Şundan bir tane alıp buna veririm. İki tane de artıyor. Bir tane daha olursa direkt şey verebilirim. Niye geçemiyorum? Tamam geçtim. Bunu üç istiyor, bu beş istiyor. Tamam, ilginç. İlginç. Ha, şuraya gidecektik. Buraya hemen gidelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Aha, burası nere kanka? Çerez. Ha, aşağıda bir tane daha yer var. Demek ki oradan geçeceğiz. Doğru muyum? Evet doğruyum. Hayır doğru değil, sarkım. Oy. Bu nasıl bir geçiş ya? Hadi lan artık şu boss'la bir... Hmm. Düşmemiz iyi oldu. Lan buraya niye attın? Abi. Aslında düşmek işime yaradı biliyor musun? Ama burada işime... Lan oğlum dur lan. Ama ne güzel kaçtım. Aha. Ve boss anahtarı mı denir buna, ne denir? Aldık. Ve direkt gidiyorum. Direkt yağdırıyorum abi. E bas artık şuna. Ne space özürlüsüymüşsün ya. Bak soldan gidilebiliyor. Ben hiç buraya gitmedim. Ha, pek bir şey yokmuş aslında. Ve boss fight. Normalde bundan sonra daha devam edebiliyorsunuz demoya ama ben devam etmeyeceğim. Kendiniz bulun istiyorum. Ve iki saatlik bir serüvenin ardından, evet boss fight müziği de güzel. iki saatlik bir serüvenin ardından ben e ne oldu? Ha. Her yere bulabildim. Daha fazla gidilmiyor bir yer. Ki zaten şeydekilere de sordum. Discord'dakilere. Evet. Üçüncü aşama. Aa, şarjlanarak geliyor artık. E, şarjlanıyor bu. Ne oldu lan? Allah ha. Kenarlarından hasar yemiyormuşuz, iyi. Öleceksin mi artık?
Oy yiyordum ha. Evet, kafa attım mermiye. Ne oluyor oğlum? Türkler böyle işte arkadaşlar. Direkt mermiye kafa atıyor. Öyle artık be. Aslında güzel boss fight'ın böyle zor olması da ne yapıyorsun oğlum? Oyun kasıyor. Oyun kastığı için hareket edemiyorum. Yat lan aşağı. Evet, bir tane de şey verdi. Fire rate verelim. Ve bitti. Yani oyun kasmasa biraz daha iyi oynardım. Zaten dediğim gibi oyuna şeyler gelecek. Bakın bunları kırabiliyorsunuz. Can veriyorlar. Başka bir şey vermiyorlar ama. Az. Ee, neyse. O zaman benden bu kadarlık olsun. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Beyler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.